Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı sizlerden ricam unutmayın. Bugün sizlere TikTok'tan takipçi sayınızı nasıl yükseltirsiniz bunlardan bahsedeceğim. Bunun adımlarını göstereceğim. Herkese iyi seyirler dilerim. Öncelikle internet tarayıcınız üzerinden berdan medya nokta net nokta tr internet sitesine erişim sağlayarak ücretsiz şekilde bir kayıt oluşturuyorsunuz ve sitenin içerisine giriş yapıyorsunuz. Sizleri şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi bir sayfa karşılıyor. Burada arkadaşlar kategori bölümü var. Bu kategori bölümüne bir kere bastıktan sonra burada karşınıza aklınıza gelebilecek tüm platformlar çıkıyor. Yani Instagram, TikTok, YouTube, Twitter, Telegram, bu platformların hepsine takipçiler, beğeniler, izlenmeler vesaire her şey alabiliyorsunuz. Ama bizim bugünkü e, konumuz TikTok takipçi ve biz TikTok takipçi kategorisinin üzerine bir kere tıklıyoruz. Kategori bölümünü belirledikten sonra aşağı kısımda görmüş olduğunuz gibi servis bölümü var. Bu servis bölümüne bir kere tıklayarak buradan almış olduğunuz paketin fiyatını ve kalitesini, hızını vesaire öğrenebiliyorsunuz. Şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi TikTok takipçi Max üç K orta hızlı yüz on T L'ymiş. TikTok takipçi Max yüz K hızlı iki yüz otuz beş T L'ymiş. Ee, yani birisi çok hızlıymış, birisi orta hızlıymış. Fiyat farkı da bu yüzden varmış. Bu arada bu sitenin içerisinde almış olduğunuz e, hizmetlerin hepsi tamamen Türk e, kullanıcı olarak hesabınıza yansıyor. Bunu da ayrıyetten belirtmek istiyorum. Her neyse servisinizi de belirlediğinizi varsayıyorum arkadaşlar. Sonrasında aşağı kısma doğru iniyoruz. Site burada sizlerden bağlantı ve miktar istiyor. Bağlantıdan kastı şu arkadaşlar: TikTok'taki kullanıcı isminiz veya TikTok profil linkiniz. E, TikTok'taki profil linkinizi veya kullanıcı isminizi geliyorsunuz, bağlantı kısmına giriyorsunuz. Bu kadar basit. Bağlantı kısmını yaptınız varsayıyorum. Miktar kısmı. Miktar kısmı da arkadaşlar almak istediğiniz miktar. E, zaten minimum ve maksimum olarak yukarıda kırmızı bir şekilde yer almakta. Yani minimum yüz takipçi, maksimum da on bin takipçi alabiliyormuşsunuz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Buraya kadar izleyen tüm herkese teşekkür ederim. Başta da belirtmiş olduğum gibi kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu benim için çok önemli. Bu arada arkadaşlar ben sizlere ücretli yöntemi gösterdim. Fakat sizler göstermiş olduğum yöntemi ücretsiz şekilde de yapabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey berdan medya nokta net nokta tr internet sitesine ücretsiz şekilde kayıt oluşturarak sitenin içerisindeki ücretsiz paketlere göz atmak. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.